Hüseyin. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yoksa sana yeni aldığımız trenle mi oynuyorsun? Beğendin mi peki sen treni?
Evet, beğendi.
Tren ne yapıyor babacığım?
Işıkları yandırıyor.
Işıkları yanıyor. Peki başka ne yapıyor?
Öyle.
Aa, ne kadar hızlı gidiyor bu tren ya. Evet, çok hızlı gidiyor babacığım bu tren ya. Oo, çok zevkli bir trenmiş bu. Trenin neyi var oğlum? Tren nerede gidiyor?
Yaşada.
Evet, rayda gidiyor. Evet, aferin benim oğluma. Evet babacığım, ne güzel bir oyunmuş bu oğlum. Çok güzel. Bizim zamanımızda böyle oyuncaklar hiç yoktu biliyor musun?
Yakalayacağım, yakaladım.
Ha, tutma, yakalama seni. Yaramaz. Yakalarsan. <laughs> Hah, durdurdun mu?
Yakaladım.
Hadi bırak da gitsin oğlum şimdi. Bırak da gitsin.
Aman canıma.
Treni çıkarmışsın oğlum, o yüzden. Dur ben takacağım şimdi. Evet taktım. Taktım ama ben de galiba ucunu taktım. Dur oğlum çıkarma oğlum treni, dur. Bir dakika. Dur oğlum treni kapatalım önce bir. Kapatalım. Treni kapatalım. Seni yaramaz. Bak treni oynadım. Trenin ondan sonra. Şimdi tuşunu açsana oğlum. Tuşunu aç da gitsin. Hadi. Aferin oğlum. Aç orayı. Bırak şimdi. Aferin benim oğluma. <laughs> Evet oğlum. Çok çok mutlu oldun değil mi sen? Çok mutlu oldun. Şunu da biraz. Evet oğlum. <laughs> Evet. Çok güzel.
Ya.
Çok güzel tren. Çok çok güzel değil mi? Beğendin mi oğlum? Beğendin mi? Çok mu beğendin?
Evet, çok beğendim.
Bu tren ne yapıyor ya Hüseyin?
Ya ya.
Işıklar yapma oğlum bak, öyle elini atarsan böyle düşer bak. Ne yaptın? Parçaladın, seni yaramaz.
Yakaladım, yakaladım.
Oğlum öyle bırak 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 oğlum, trenin bozulur. Bak gördün mü, kaldı öyle.
Ya.
Öyle yaparsan trenin kalır oğlum, yaramaz. Yaramazlık yapma Hüseyin, yaramazlık yapma Hüseyin, yaramazlık yapma. Bırak bırak oğlum. Ne yapıyorsun sen şu an? Heh, açtın mı? Tamam Hüseyin.
Ama
Hüseyin ne güzel gidiyor ya bu tren. Ne kadar güçlü bir tren ya o. O nasıl çıkıyor öyle ya tepeye? Hüseyin ne kadar güçlü bir tren değil mi? Nasıl çıkıyor oğlum o öyle ya oraya? Nasıl çıkıyor babam ya? Bak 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 nasıl güçlü bir tren ya. Evet arkadaşlar ne güzel çıkıyor değil mi? Çok güzel bir oyuncak. Size de tavsiye edebilirim. Evet Hüseyin. Oğlum ne yapıyorsun sen o trene? Treni yoksa onu kapatmaya mı çalışıyorsun sen? Trenin ucunu önünü kesmeye mi çalışıyorsun yoksa?
evet, evet,
Evet.
evet, evet,
<laughs>
evet, evet, evet.
Evet, kesmeye çalışıyor.
Evet oğlum, kesmeye mi çalışıyorsun? Hüseyin, treni beğendin değil mi? Evet, çok güzel tren Hüseyin bu arada. Gerçekten çok güzel.
Bir de.
Hüseyin, Hüseyin, trenin tamam, alalım oğlum.
Biraz alalım.
Hüseyin, trenin böyle devam ederken oynamaya gitmeye sen de arkadaşlarına bay bay yapar mısın? Kanalıma abone olmayı unutmayın der misin arkadaşlar?
Beni unutmayın.
Oo, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size sevgiler gönderiyoruz.